Kahramanmaraş'ta ekmek fırıncılarının aldığı karardan bakkallar rahatsız oluyor. Bakkal esnafı Kahramanmaraş'ta ekmek fırınlarının kendi aralarında birlik kurarak bakkallar üzerinde yaptırım uyguladığını iddia ediyor. Bu durumdan rahatsız olan bakkal esnafı Mesut Doğan, Fırıncılar Birliği'nin aldığı bir kararla bakkallar artık istedikleri fırından ekmek alamayacaklarını ve sadece Fırıncılar Birliği'nin belirlediği fırınlardan ekmek alabileceklerini belirtti.
Bu dayatmanın bir an önce bitirmesini istiyoruz. Yani demokrasi diyoruz, demokrasinin yaşanmasını istiyorum. Yani ben hür irademi kullanamıyorum şu an. Bakkalların hür iradesini kullanmasını ve bakkallar odasında buna bir an önce el atıp buna çözüm bulmasını istiyoruz.
Diğer bir bakkal esnafı Mesut Doğan ise biz bu durumdan çok rahatsız oluyoruz. Biz istediğimiz fırının ekmeğini satmak istiyoruz. Hür irademizi kullanmak istiyoruz. Demokrasi istiyoruz diyerek yetkililerin yardım etmesini istedi.
Ya buradan satacaksın ya satacaksın. Başka yerden alma şansım yok. Yani hiçbir ben birlik fırından ekmek satmazsam bırakmam lazım. Hiçbir fırın bana ekmek vermiyor. Yani böyle bir dayatmanın bu ülkede yaşama, yaşaması çok ayıp, çok utan, utanç verici bir olay. Bu an bir, bunun bir an önce çözümü, çözüm oluşturulmasını istiyoruz. Ben şu an mesela birlik fırından alıyorum ekmeği. Bu fırından ben çalışmak zorunda bırakılıyorum. Ben şu an bunlarla ters düştüm ama istemiyorum ekmeği. Ama mecburen al, birlikten çalışmak zorundayım. Kendi aralarında anlaşma yapmışlar. Bir para koymuşlar. Bu parayı birbirlerine imzalatmışlar. Başka bakkal kimse kimsenin bakkalını almaması için. E bu buradaki mağduriyeti bakkalların mağduriyetidir. Bu mağduriyetin ortadan kaldırmasını ve bu dayatmanın bir an önce bitirmesini istiyoruz.
Diğer bir esnaf Metin Bilgiç ise biz şirketlerin oyuncağı değiliz. Gerekirse biz ekmeği komşu illerden getiririz. Adli mercilere gerekirse başvuracağız. Bizi yetkililerin desteklemesini istiyoruz dedi.
Önemli istediğimiz kendi irademizde ve özgürlüğümüzde alışveriş yapmamızı, istediğimiz fırından ekmek ihtiyaçlarımızı karşılamamızda şirketin hiçbir alakadar ve ilgili olmamasına olmamasını önemli belirtiyorum. Biz bakkallar şirketin oyuncağı değiliz. Oyuncak da olmak istemiyoruz. Gerekirse biz bu ekmeği komşu illerden de getirebiliriz.